Tarlaları olduğu gibi tavşan bastı. Şimdi size göstereceğim tavşanları.
Evet. Elimizde tutacağız, tutmayacağız.
Elimizden tutmaya çalışacağız. Tutabilirsek nasipte.
Tutarsak bırakacağız.
Tutup sevip bırakacağız.
Evet, o kadar. Hadi ikimizi bakacağız sadece.
Osman abimize. Şimdi evet.
Bakalım beraber, hep beraber.
Bakalım.
Ne olacak? Do- Doğan Bey kardeşimiz bizim tarlaları tavşanlar bastı diyor ama bakacağız nedir ne değildir.
Tavşanları
Gidelim bakalım. Hakikaten bastı mı?
şu karşıdaki kayanın orada tavşan sürülerine karşılaşacağımıza inanıyorum.
Herhalde gördün de herhalde Doğan'ım.
Her zaman görüyorum buralarda.
Kamerayı alabilecek miyiz bakalım bir.
Kameramıza denk gelirse, şansımız var ise bu tavşanları göreceğiz bugün.
Görüp seveceğiz, bırakacağız.
Sağ taraftan şöyle aşı vermesin.
Açmasın ha. Tabi biraz tabi telefonla çekiyoruz, bilmem ne diyoruz.
Hı.
Biraz acemilik olacak.
Çekebiliyorsan bak karşıdaki ağacın altında yatıyor, görebiliyorsan. Zorlama yap istersen.
He. Ha doğru, orada duruyor. Dur bakayım bir dakika.
Şurada ağacın altında yatıyor görebiliyorsan.
Tam tam belli etmiyor da.
Biraz daha ilerleyelim.
Biraz daha ilerleyelim.
Sağ taraftan.
Dur. En azından kaçar maçarsa çekebilelim.
Evet.
Evet, tam yatırdı, tam da şeyin altına, ağacın altına saklandı.
Tavşan bak kulaklarını yatırdı şimdi. Evet.
Hakikaten var.
Evet.
Yaban tavşanı.
Şu an tavşanın birazdan fırlayıp kalktığını göreceksiniz.
Evet.
Şu an tam karşımızda ağacın altında.
Ağacın altında.
Evet, hareketini gördünüz tavşanın.
Evet. Gidiyor. İki, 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 ikincisi de gidiyor.
Evet, yanında da bir tane daha. İkincisi. Evet.
Evet.
Üçüncüsü de kalktı.
Üç taneymiş.
Evet.
Abi bayağı varmış burada ya.
Evet.
Evet. Üç tanesi gitti.
Görüntü alabildiniz mi?
Aldık herhalde. Öyle görünüyor ama az da olsa aldık herhalde.
Evet. Yani yakalayamadık.
Ya yani biz zaten bu işin sportmenliğindeyiz.
Evet.
Üçü birden demek ki çiftleşiyor bunlar.
Belki de
İşte gündüz gözüyle değil mi? Saat iki.
saat iki.
ikide gündüz gözü üçü birden geziniyor. Onlar çiftleşmeye gelmişler herhalde.
Üç tane tavşan.
Üçünü de birden gördük.
Gördük.
Evet.
Burayı da görüyorsun. Uşak bölgesinde bayağı tavşanımız bol.
Vallahi bayağı hayvan var. Bol. Üç tane yetişkin bayağı iri bir tavşan. Şöyle bakalım bakalım bir şeyler var mı diye. Yok. Ama her gün birçok tavşan buralara geliyormuş.
Evet.
Ben de ilk önce inanmadım. Sonra hakikaten kendi gözlerimizle bakınca olayın öyle olduğu belli.
Ama biz bohçacı avcı değiliz.
Değiliz. Tüfek yok elimizde.
Pek yok. Tüfeğim yanımda var ama getirmiyorum, vurmuyorum.
Herhangi bir şey yok. Vurmamak lazım. Sezon.
Yavrulama mevsimi olduğunu biliyorum.
Evet.
Evet, bu da bu çıktı arkadaşlar.
Evet, görüşme dileğiyle.